1 değil, 3 değil, 6 değil, tam 9 tane fasikül. Vay, anlat anlat bitmez bu video. Gençler merhaba, yepyeni bir çizgi roman incelemesi videosuyla tekrar karşınızdayım. Bu videoda sizlere Star Wars Cumhuriyet Çağı'ndan bahsedeceğim. Star Wars Cumhuriyet Çağı 9 fasikül halinde Çizgi Düşler tarafından Şubat 2021'de yayınlandı ve Türkçe'ye kazandırıldı. Gerçekten de uzun zamandan beri Star Wars çizgi romanlarını bekliyorduk. Aşağı yukarı bir sene olmuştu. Son çizgi roman yayınlanalı, tabii ki Türkçeden bahsediyorum. Çizgi Düşler bir atak yaptı ve 9 fasikülü bir arada verdi. Bence çok iyi yaptı bir anlamda. Çünkü dediğim gibi yani çok böyle sürelere yayıldığı zaman hem çıkma aralıkları çok fazlalaşıyor ve bunun dışında da olaylardan kopuyorsunuz. Ama bu noktada şöyle bir şey söylemek lazım ki esasında 8 fasikül özellikle karakterlerden oluşmakta. Bir fasikülde özel sayı ve birbirinden bağımsız hikayeler. Yani elimizde esasına baktığımız zaman 3 burada var, 8 de burada olduğunu düşünürseniz 11 tane hikaye bulunuyor ve birbirinden bağımsızlar. Star Wars'taki karakterlerin belli zaman aralıklarındaki hikayeler anlatılmakta. Tabii ki bu belli zaman aralığı Cumhuriyet Çağı'nı içeriyor. Yani bizim ilk 3 bölümden oluşuyor. Daha doğrusu Cumhuriyet'in olduğu bölümden oluşuyor. Bundan sonrasında da esasında çıkacak, devam edecek seriler. Onu da söyleyebiliriz çünkü İsyan Çağı var. Yani bizim 4, 5, 6. Bölümlere denk gelen filmlerin zamanında geçenler ve en sonunda Disney zamanındaki o 7, 8, 9'larındaki karakterleri de anlatan direniş çağı olaraktan 3 tane çağ anlatılıyor. Biz ilk çağdayız, Cumhuriyet çağındayız ve oradaki karakterlerden başlıyoruz okumaya ve o karakterleri betimliyoruz. Bunların tabii ki bu video içinde hangi filmden önce, hangi filmden sonra, hatta bazı çizgi romanlardan önce mi sonra mı onların da sıralamasını burada sizlere sunacağım ki okuma anlamında en azından biraz daha rahat olabilirsiniz. Esasına baktığımız zaman hepsini teker teker farklı zamanlarda da okuyabilirsiniz. Ama ben kronolojik sıraya soktum ve bu kronolojik sırada sizlere sunmaya çalışıyorum. Bunun yanında tabii ki bilgi vermek lazım. Heroes ve Villains olarak da yabancı dil, yani İngilizce'de de ikiye bölünmüş bir cildi var. Bunlar 2019 Mayıs ayında yayınlanmıştı. Bunun dışında da tam anlamıyla hepsinin bulunduğu bir cilt olarak da, yani Cumhuriyet Çağı cildi olarak da 2020 Şubat ayında yayınlandı. Türkçe'de ise öncelikle ben varyant kapakları almadım. Ana kapakları aldım ama varyant kapakları da mevcut. Görkem Demir'in çizimleriyle olan bir varyant serisi var. Bunun dışında puzzle diye tabir edilen bir seri var ve en sonunda da blank cover dediğimiz boş kapaklardan oluşan ama siyah, beyaz ve kırmızı kapakların bulunduğu başka serileri de bulunmakta. Ama bunlar genelde özel satış noktalarında bulunuyor. Bu ana kapakları da çizgi romancılarda temin edebilirsiniz. Jodie Houser'ın yazdığı bir seri. Bütün serinin yazarlığını kendi yapmış, Cumhuriyet Çağı için konuşmak gerekirse. Çizerler değişmekte ama çok fazla çizim tarzları gözle görülür kadar büyük bir farklar yaratmamakta, onu söylemek istiyorum. Ben çizim tarzlarını bayıldım. Hikayelerde özellikle kahramanların bazı özelliklerini betimlediği için fena olmadığını söyleyebilirim. Biraz daha Star Wars'un böyle derinliklerine inmek isteyenler, Star Wars'u biraz daha derinlemesine bilenler için daha iyi olduğunu düşünüyorum bu çizgi romanların. Eğer çok yüzeyselseniz ve çizgi romanlarını, filmlerini çok yüzeysel bir şekilde izleyip okuduysanız bazı noktalarda soru işaretleriniz olabilir hikayeler içinde. Öyle bir soru işaretiniz varsa hem bu videonun hem de Instagram hesabımın bir şekilde bana ulaşıp oradaki sorularınızı sorabilirsiniz. Ben de size izah etmeye çalışırım. Bu videoyu izleyenlere böyle de bir güzellik yapalım. Bu Jody Houser isimli yazarı nereden tanıyabilirsiniz? Stranger Things 6 ve Stranger Things Diğer Taraf isimli iki tane romanı Türkçe'ye kazandırılmış durumda. Oradan belki okuyanlar aynı yazarı tanıyabilirler. Bunun dışında tabii çizgi romanlarda da yazarlık kısımları var. Star Wars'un evrenindeki diğer çizgi romanlarını da yazarlık yapmış ama Türkçe'ye kazandırılmış veya okuduklarınız arasında bu seri ve dediğim gibi o Stranger Things'in kitapları yer almakta yazarlığı ilgili. Ben başarılı buldum. Çok iyi anlamış Star Wars'u ve bir şekilde kendi de karakterleri dediğim gibi betimlemeyi başarmış. Evet, dilerseniz tek tek fasiküllerden başlayalım. Hem size hangi karakterler olduğunu ve hangi zaman diliminde geçtiğini hikayelerin anlatmaya başlayayım. Kronolojik sıranın ilk başında ise Qui-Gon Jinn hikayesi bulunmakta. Bu hikaye Gizli Tehlike bölüm 1'in öncesinde geçmekte. Özellikle Qui-Gon Jinn'in biliyorsunuz ki dengeyle ilgili birçok teorisi vardı. Çok inanıyordu denge konusuna ve Anakin Skywalker da zaten o yüzden Jedi olması için uğraşmıştı. Bölüm 1 içinde de zaten kendisi vefat etmişti hatırlıyorsunuz. Ama sonuç olarak Anakin'in Saga'ya girişini sağlayan Jedi olduğunu da biliyoruz Qui-Gon Jinn'in. Bu hikaye dediğimiz gibi Gizli Tehlike'den önce Anakin daha ortada yokken geçen bir hikaye, yine dengeyle ilgili ve onu Qui-Gon Jinn'deki etkilerini anlatan bir hikaye olarak karşımıza çıkmakta. Yine çok az bilinen bir dönemden bahsediyoruz. Yani bölüm 1 önceki dönemden bahsediyoruz. Burada da işte dediğimiz gibi Qui-Gon Jinn'in bir macerasını görüyoruz. İkinci sıradaki fasikülümüz Darth Maul'un fasikülü, Kül ismini taşımakta. Bu fasikülün şöyle bir özelliği var. Bizim Türkçe'de de yayınlanmış olan Darth Maul fasikülleri vardı. Yanlış hatırlamıyorsam 6 sayı süren bir seriydi. O seride gerçekleşen bir olay burada bahsi geçiyor. Bu bahsi geçtiği için de zaten bu seriden sonra olduğunu anlıyoruz. Tabii ki Gizli Tehlike filminden öncesini anlatmakta. Darth Maul'un biraz daha Jedi'lara kafayı taktığı, Darth Sidious'un da onu böyle birazcık dizginlemeye çalıştığı bir dönemden bahsediyoruz. Çok vahşi. Yani zaten vahşi bir karakter Darth Maul ama özellikle de bu Phantom Menace, yani Gizli Tehlike'den önceki dönemde Aşırı bir vahşiliği var. Bu belden aşağısı koptuktan sonra ve geri dönüşünden sonra biraz daha kırıldığını söyleyebiliriz. Biraz daha mantıklı işler yaptığını söyleyebiliriz. Bu dönemini anlatmakta Darth Maul'un bu fasikül. Üçüncü sıradaki fasikülümüz ise Obi-Wan Kenobi'ye ait. Kendisi biliyorsunuz ki belki Star Wars evreninin en önemli Jedi'larından bir tanesi. Bölüm 1'de Gizli Tehlike'de işte ustası Qui-Gon Jinn öldükten sonra Padawan olarak Anakin'i alıyor ve yetiştirmeye başlıyordu. Bu fasikülün içinde ise daha ilk zamanları yetiştirmenin ve bu eğitmen olmanın, öğretmen olmanın birazcık sıkıntısını yaşamakta, kendini sorgulamakta ve bu başlıkta da görev ismini taşımakta bu fasikül. Bu fasikülün de bir özelliği var. Onu da gene anlatmam gerekirse şurada uzanayım hemen. Yine bizim Star Wars'un Türkçe'ye kazandırılan serilerden bir tanesi olan Obi-Wan ve Anakin'den hemen önce geçen bir seri olduğunu söyleyebiliriz. Yani bundan Obi-Wan Kenobi, Obi-Wan ve Anakin'den önce geçen bir hikaye. Dediğimiz gibi Gizli Tehlike ile klonların savaşları arasında, klonların saldırısı arasında geçen bir hikayeyi anlatmakta. Hani bir bağlantı olarak tam bir bağlantı olmasa da özellikle Anakin'in işlere karışması, işte onun yetiştirme sürecinde baktığımız zaman bu ve bu ciltler sizlere belli bir fikir edinebilir. Sonrasında ise yine aynı dönemin içinde, yani Gizli Tehlike ile Klonların Saldırısı bölüm 1 bölüm 2 arasında geçen Count Dooku'nun bir hikayesi var. Bu da işte bildiğimiz gibi Bedel ismini taşımakta. Count Dooku normalde biliyorsunuz ki eski bir Jedi, sonradan düzenden ayrılmış ve bir şekilde Darth Sidious'un emrine girmişti. Onunla ilgili yine kendi karakterini betimleyen güzel bir hikayesi olduğunu söyleyebilirim. Count Dooku ile ilgili çok fazla bir çizgi roman yoktu benim gördüğüm kadarıyla şu an kadar Türkçe'ye kazandırılanlardan. O anlamda da eğer karakteri özlediyseniz ufak bir sizin özleminizi giderecek bir hikaye olduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki hikaye çok sevilen bir karakter tabii ki Boba Fett'in babası Jango Fett'le ilgili ki Boba Fett'in ufaklığı da yine bu çizgi romanın içinde. Yine bölüm 1 ile bölüm 2, yani Gizli Tehlike ile klonların saldırısı arasında geçen bir hikaye. Özellikle klonların yapım aşamasında biliyorsunuz DNA'sı kullanılmıştı Jango Fett'in. Onunla ilgili ufak betimleme var. Jango Fett'in kendi bu kelle avcılığıyla ilgili ufak tefek tabii ki karakteri tanıtan kısımlar bulunmakta. Tabii ki yanında klon oğlu olan Boba Fett de bulunmakta. Yine dediğimiz gibi bu kelle avcısını çok sevenler vardır. Özellikle Boba Fett'i sevenler daha fazladır. Onunla ilgili güzel bir hikayeyi de bu fasikülde bulabilirsiniz. Ve sıra geldi 5. fasiküle. 5. fasikül ise Klonların saldırısı ile Sith'in intikamı, yani bölüm 2 ile bölüm 3 arasında geçen bir hikaye olduğunu söylemek istiyorum. Anakin Skywalker'ın hikayesi. Anakin'in buradaki hikayesi esasında baktığımız zaman bölüm 6'da, yani Jedi'nin dönüşündeki o değişimi, tekrardan aydınlık tarafa geçişini bir şekilde betimleyen bir hikaye vardır. Yani Anakin ne kadar sert bir karakter olsa da içinde esasında bir iyilik var. Ve tabii ki o iyiliğin peşinde koşarken karanlık tarafa düşen bir karakter. Onu betimleyen bir hikaye olduğunu söyleyebilirim. Bu anlamda da yine güzel okunması gereken ve detaylandıran, karakteri daha fazla detaylandıran bir hikaye olduğunu söyleyebilirim. 7. fasiküle geldiğimiz zaman ise General Grievous bizi karşılamakta. Bu fasiküldeki hikayesi ise bir Jedi tapınağına gitmesi ve orada yaşadığı bazı olaylar anlatılmakta. General Grievous genel olarak tabii ki Sith'in intikamı, yani bölüm 3'te karşımıza çıkan, sonrasında ise Clone Wars animasyonlarında bol bol hikayesini gördüğümüz bir karakterdi. Ama çizgi romanlarda ben bugüne kadar okumamıştım. Böylece denk geldi. Onun da bir tane hikayesi güzel bir şekilde anlatılmakta ve dediğimiz gibi zaten Jedi'lara bir kafayı bozmuşluğu var. O kafayı bozma hikayesinde bir şekilde betimlenmesi bu kısa hikayede karşımıza çıkıyor. Karakter odaklı son hikayemiz, 8. hikayemiz ise Padme Amidala'ya ait. Yine dediğimiz gibi bölüm 2 ile bölüm 3 arasında geçen hikayelerden bir tanesini oluşturmakta ve burada yine Padme'nin özellikle senatör olaraktan güç yerine, yani fiziki güç yerine biraz daha diyalog yoluyla kendine müttefikler araması ve bir şekilde klon savaşları bitirecek hamleleri yapmasını anlatan bir hikaye olarak karşımıza çıkmakta. Ve bu anlamda da zaten bölüm 3'e de biraz biraz yaklaştığımız bir hikaye olduğunu da söyleyebiliriz. Çok sevilen bir karakter, en azından ben seviyorum ve gerçekten de güzel bir hikayesi. Yine onun böyle diplomatik yönünü bir taraftan da az da olsa askeri bir tarafında gördüğümüz güzel bir hikaye olduğunu söyleyebilirim. Son sıradaki fasikül ise özel sayı olarak karşımıza çıkmakta. Mace Windu'nun hikayesi anlatılmakta en başta. Sonrasında ise Asajj Ventress'in hikayesi var ve Rex'le Jar Jar Binks'in de bir ortak hikayesi bulunmakta. 3 hikaye bulunmakta. Mace Windu'nun hikayesi bölüm 1'den önce anlatılmakta. Çünkü çizimler arasında arka tarafta Qui-Gon Jinn'i de görüyoruz onun hikayesi içinde. Bunun dışındaki diğer hikaye ise bölüm 2 ile bölüm 3, yani klonların saldırısıyla Sith'in intikamı arasında geçen hikayeler bulunmakta. Asajj Ventress esasına baktığım zaman bu seri içinde anlatılan hikayeler içinde filmlerde olmayan tek karakter. Mesela Ahsoka Tano'nun bu dönemde hiçbir hikayesi basım yapılmamış yani bu seri içinde. O enteresan ama Asajj Ventress'e bir ufak yer vermişler. Yine sevilen karakterlerden bir tanesi, ben biliyorum. Bunun dışında tabii ki Rex'le Jar Jar Binks ki en <laughs> sevilen karakterlerden bir tanesidir muhakkak Star Wars evreni içinde. İkisini bir araya getirdikleri bir hikaye daha vardır.
Bunun içinde ve dediğim gibi güzel, yine karakterleri betimleyen özel bir sayı karşımıza çıktı. Her fasikülü bitirdiğiniz zaman buraya da keyifli okuyabileceğiniz ve yine Star Wars alemiyle ilgili detaylar bulabileceğiniz bir kısım olduğunu da söylemek istiyorum. Şimdi son noktada benim bu ciltle ilgili söyleyebileceklerim şunlar, iyisiyle kötüsüyle. Öncelikle detay isteyenlere, karakterin betimlenmesi yolundaki detayları merak edenler için bir seri diyebilirim. Onun dışında yani devam eden bir hikaye arkı olmadığı için diğer Star Wars çizgi romanlarında size bir dönemi, bir yaşanan bir olayı çok fazla anlatmıyor. Bir kısa hikaye anlatıyor. Orada karakter üzerinden gidiliyor. Yani bunu bilseniz de olur, bilmeseniz de olur durumunda. Ortalama bir Star Wars izleyicisi için söylüyorum ama detay isteyenler için mutlaka tabii ki okunması gereken. Hani ben o kısma giriyorum. Bu anlamda böyle bir özelliği bulunmakta. Hani dersiniz ki abi 9 fasikül almıyorum, birisini alayım, ikisini alayım. Her sevdiğiniz karakteri alabilirsiniz. Diğer sayılarda bir şey kaçırmazsınız. Çünkü birbirine hiç bağlantısı olan hikayeler değil bunlar. Ama dediğim gibi en azından uzun zamandan sonra Türkçe'ye kazandırıldığı için ben koşaraktan Star Wars'la ilgili olduğu için aldım. Yakın zamanda zaten diğer seriler de gelecekler. Hatta Darth Vader'ın bu ikinci hikayesinin ikinci fasikülü de, ikinci cildi de pardon yayınlandı. Ben bu videoyu çektiğim sırada. Onunla ilgili de bilmiyorum. Hani birinci İmparatorluk makinesini çekmiştim. İkinci cildi çeker miyim çekmez miyim ama buradan da eğer kaçıranlar varsa onu da uyarısından yapayım. O da yayınlandı ve çizgi roman dükkanlarında bulabilirsiniz. Bunun dışında sizler eğer bu çizgi romanı okudunuz mu? Okuduysanız fikirleriniz nedir? Okumadıysanız ve soru işaretleri varsa kafanızda onlarla ilgili tabii görüşlerinizi hem yorumlar kısmında hem de Instagram adresimin DM kısmından bana ulaşaraktan sorabilirsiniz. Ben de sizin bu sorularınızı elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Tabii ki her zaman olduğu gibi kanala abone olup beni desteklemeyi de unutmayın. Yani rica ediyoruz artık belli sayıların üzerine çıkalım. O yüzden de boş geçmeden hemen bir aboneliği şurada düğmeye tıklayın. Çana da tıklarsanız daha da güzel olur. Fazla da lafı uzatmayayım değil mi? Kendi çok reklamımı yaptım. Bir başka çizgi roman incelemesinde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Güç sizinle olsun.